Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Elite iki sıralı modda oynuyoruz. Bir önceki üç videomda klasik maç atmıştık. Çünkü daha oyunu yeni indirmiştik. Bugün Elite ikiden oyuna dahil oluyoruz. Ve daha üst sıralara çıkmaya çalışacağız. Her yeni sıralama ünvanı kazandığımda da yeni bir maç çekeceğim. YouTube için yani. Karakter olarak da bu aralar en favori karakterim olan Terizla'yı seçeceğim. Yine de şöyle bir bakıyorum ama Terizla'yı alacağız.
On yıl esaretin ardından nihayet.
Gördüğüm en sağlam karakter olabilir. Yaklaşık beş maç attım. Terizla'yı daha yeni aldım. Bu beş maçın ikisini kaybettik sadece. O da takım gerçekten çok kötü oynuyordu. Terizla bayağı sağlam bir karakter. Bazı skill'leri zaten üç skill'i var totalde. Yani üç, üç tane yeteneği var. iki tanesi vurduğu damage'i devam ettiriyor kısa bir süre. Bir hit daha yiyor diyebiliriz aslında. Bu da çok işime yarıyor benim. Çünkü son anda kaçan çok karakter oluyor. yüzde bir ile kurtulan, yüzde iki ile kurtulan. Eğer yenilenmesi yoksa direkt alabiliyoruz bunları. Oynadığım beş maçın beşinde de yüksek kill aldım Terizla'yla. Hem fazla kill alıyorum hem de az ölüyorum. Kaybetsek bile. O yüzden karakteri gerçekten YouTube için de çekmek istedim. Eğer şu an girdiğim parti bir nebze iyi oynarsa bu maçı da biz alacağızdır. Kesinlikle. Biraz iyi oynamalı, oynamaları yeter. Birazcık.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Gerçi ben çok kötü oynamayayım da.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Biraz hantal karakter gördüğünüz gibi. Ama güçlü bir karakter.
Karanlık dünyaya hükmetmeli. Nasıl geri dönebilirim?
Hasar skill'i gördüğüm en iyi skill olabilir oyunda.
İlk kan.
Diğer karakterlerin çoğu açık değil gerçi. Birçok daha karakter açılacak.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
İlla ki çok iyileri de vardır. Ama şu an elimde olanlardan, yani elimde mevcut olan karakterlerden en iyi yeteneğe sahip olan karakter bu diyebilirim.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
İnfaz edildi. Düşman katledildi.
Bayağı yüksek bir hasar vuruyor bu ikinci yetenek.
Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl geri dönebilirim?
Beni kesemez ama muhtemelen biz onu keseceğiz.
İntikam ateşi.
Şimdi hepten bitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, dediğim buydu. Şu an yeteneği yedi ölecek.
Bir düşmanı katlettin.
Güle güle. Yani yüzde birle kurtulacaktı benden. Muhtemelen yenilenmesi de yoktu veya unuttu.
Nasıl geri dönebilirim?
Tamamen anlattığım mantık bu.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Oyunda dikkat ediyorum. Son yüzde bir, yüzde iki, yüzde üçe kaçan çok karakter oluyor.
Nesillerdir aktarılan planları kimse
Düşman katledildi.
Fight'lara girdikleri zaman, yani dövüşlere girdikleri zaman.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
İnat etmeyeceğiz. Şöyle bir üste geri dönelim. Hemen geri tekrardan gelelim.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi. İntikam ateşi beni bitiriyor.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Düşman ikide iki attı.
En azından akıllı. Fight'e girmeye çalışmıyor.
Düşman katledildi.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Aslında iyi bir partiye denk gelseniz bu karakterle, yani hızlıca kasılsanız, gold olarak önde olursanız bayağı bir yıkarak ezici bir üstünlükle ilerleyebilirsiniz.
Nasıl geri
Ama şu an aramızda pek fazla fark yok karşı tarafla. Ona rağmen güçlü bir karakter.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Nasıl geri dönebilirim?
Yani gerçekten gördüğüm en iyi karakter diyebilirim.
Bir düşmanı katlettin.
Şu anlık en azından. beş kere bir maç attım bu karakterle. Yeni aldığım karakter. Ama bayağı kullanması da kolay.
Kuleniz yıkıldı.
Yetenekleri de güçlü.
Ah, başım çatlıyor.
Tavsiye edebileceğim bir karakter oyunlarda.
Kuleniz saldırı altında.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Daha iki tane killimiz var ama hiç ölmemiz yok.
Kuleniz yıkıldı.
Asistimiz de yok şu anda. Tabii bu skoru biraz daha arttıracağız.
Kana susamış.
Maksat biraz minyon keserek set yapmamız.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Çimlere mi saklanıyor diyecektim ki soldan çıktı.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Kuleniz saldırı altında.
İmparatorluk yerle bir olmalı. Beni Bitiriyor.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ah, başım çatlıyor.
Heyecanlı oynadı bu yanımdaki Mia. Mia olması lazım. Okçu olan karakter.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Çok agresiflik, en azından kule etrafında çok agresif oynamak çok da iyi bir şey değil. Kuleler fazla vuruyor.
Düşman katledildi.
Bir de seri vuruyor. Fırsat kollamanız lazım. Çok az canı kaldığı zamanlarda ancak bu
Başım
Buraya kadar.
dediğimiz geçerli olabilir. Yani çok az bir canı kalmıştır ama kulenin
Kuleniz saldırı altında.
meselesi.
altına sığınıyordur.
Takımın bir kule yıktı.
Burada son bir hamle yapmak için kulenin altına girebilirsiniz.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Anlık çıkmak şartıyla.
Toplan.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Tutsaydı güzel olacaktı ama.
Takımın bir kule yıktı.
Nasıl geri dönebilirim?
Üst kuleniz saldırı altında. Katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
İmparatorluk Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Yani sen bittin artık. Hadi. Ya kolay kolay kesemezler ama
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Mia yine gitti.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Mia'ya yazık oldu.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yani bu da benim peşimden koşuyor ama nereye kadar?
Toplan. Düşman katledildi. Saldır.
Ah, başım çatlıyor.
Şu andan itibaren rahat bir şekilde kill alabiliriz ama. Zaten kuleleri falan hep yıktık. Sağ taraftaki, sağ koridordaki. Evet.
Nesillerdir aktarılan planları
Yanlış taraf oldu ama.
Üst kuleniz saldırı altında.
kim çaldı?
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah, başım çatlıyor.
Düşman katledildi.
Kaçamaz.
Seri katil.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Dediğim gibi hantal bir karakter ama bir versus birde biraz öttürüyor yani
Kuleniz saldırı altında.
İntikam
karakter.
Kuleniz yıkıldı.
ateşi beni bitiriyor.
Karşımdakinin büyücü veya gerçekten full atak giden bir karakter olması lazım ki rahat bir şekilde beni kessin.
Üssünüz saldırı altında. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Çünkü benim karakter hem tank hem de saldırı oranı çok iyi. Ve ikinci yetenek gerçekten yüksek bir hasar vuruyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Toplan!
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Toplan! Toplan!
Neyine güveniyor acaba?
Nesillerdir aktarılan
Çok merak ettim.
Saldır!
planları
Buraya kadar. Kana susamış.
Sana da güle güle. Niye acık?
Düşman katledildi. İkide iki. Takımın lordu katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Karşı tarafın full beş karakteri de şu an yerde.
Düşman katledildi. Üçte üç. Saldır!
Aslında tam şu an dedikleri gibi saldır modunda olmamız lazım. Ki bütün kuleleri yıkıp içeriye sızabilelim.
Saldır! Saldır!
Zaten ölümsüzlüğü de aldığımız zaman karakter tam oturmuş olacak.
Takımın bir kule yıktı.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Kana susamış.
Yani Lord'u aldık ama
Takımın bir kule yıktı.
biraz erken olduğu için sanmıyorum aslında kuleyi yıkabileceğimizi. Ama en azından hasar veririz güzel. Evet, yine bir hata yaptı.
Takım arkadaşın katledildi.
Güle güle.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Düşman ikide iki attı. Ezip geçti.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
İkide iki.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Ölümsüzlüğümüzü de aldık. Şu anda yedi kill var.
Geri çekil. Toplan. Toplan.
Nasıl geri dönebilirim? İmparatorluk yerle bir olmalı.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Bu maçın fazla sürmeyeceği belli ama. Yani kendini belli ediyor şu anda.
Takım arkadaşın katledildi.
Zaten setimizi tamamladık neredeyse.
Ezip geçti.
Ve on beşinci seviyeye geldik. Son seviye yani.
İkide iki.
Şöyle birkaç kill daha çıkartırsak ama güzel olacak.
Nesillerdir aktarılan planları İmparatorluk yerle bir olmalı.
Geri çekil.
Hasar emsem de kurtulamaz.
Efsanevi.
Asistimiz ikiye çıktı en azından. O da güzel bir şey.
Efsanevi.
Biraz uzun sürseydi güzel olacaktı ama az bir kill oldu.
Zafer.
Ama sağlam bir maç oldu. Ve Elit üçe yükseldik. sekiz nokta üç, o da güzel bir oran. Totalde az bir kill aldık ama güzel bir maç çıkardık. Sıralamamız yükseldikçe daha kaliteli oyuncularla da denk geleceğimize inanıyorum. Zaten birkaç YouTuber var bu oyunu oynayan. Belki onlarla bile denk gelebiliriz. Veya birlikte oynayabiliriz. Zaman her şeyi gösterecek. Ama şimdilik videoyu burada sona erdiriyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.